Bu video sohbette size Salâh Birsel'den bahsedeceğim. Ama koskoca Salah Bey'i kısacık bir videoya sığdırmak mümkün olmayacağından onun başından geçen nahoş bir olaydan açacağım. Bu olay onun kendi demesiyle onu 2 yıl mahkeme kapılarında hoşforoş etmiştir. Bildiğiniz üzere Salâh Birsel çok yönlü bir yazardır, bir edebiyat insanıdır. Denemelerinin, günlüklerinin yanı sıra bir romanı vardır, çevirileri vardır, yayıncılık yapmıştır. Ama Salâh Birsel öncelikle şairdir. İlk şiiri 1937'de yayınlanır Salah Birsel'in ve ölümünden kısa bir süre önceye kadar da şiir yazmayı sürdürür aralıklarla. Bu 60 yıla yayılan şiir serüveninde yazdığı bir şiir onun başına bela açmıştır. Söz konusu şiir 1942 yılında Gençlik Dergisi'nde yayınlanan Bulut Geçti adlı şiirdir. Kısa bir şiir, onu okuyacağım size. Sen şimdi kocanın evinde oturursun ve saçların artık eskisi gibi değil. Geceleri yemekten sonra çorap söküğü dikersin. Belki de ellerin soğan kokar. Senin kocan bir suratı çirkin adam, ağzı açık uyur. Ve senin vücudun bozulur çocuk doğurdukça. Evet, şiir budur. Dava açılır Salâh Birsel hakkında bu şiirden ötürü. Savcının şöyle der iddianamesinde: aile mevcudiyetini ve aile kurma esasını sarsacak ve kadının ana olmak hususundaki fikri temayülünü zayıflatacak ve açıkça çocuk doğurmamayı telkin edecek niteliktedir. Bu iddiayla bir aydan bir yıla kadar hapis sistemiyle yargılanır Salah Bey. Şiir yayınlandığında çok sevdiğim başka bir yazar Refik Halit de bu tartışmaya dahil olur. Şöyle der Refik Halit: bence bu şiir yalnız evlenmeyi kötülememektedir. Genç kızları ere varmaktan, evli olmaktan şiddetle tiksindirmekten başka, onları sadece eğlence ve nefis körletme vasıtası olarak tanıdığını da anlatıyor, oynaşlığa, sürtüklüğe heveslendiriyor. Dediğim gibi bu iddiayla yargılanır Salâh Birsel ama aklanır. Bu olay da Salah Bey'imizin başından geçmiş nahoş bir olay olarak Salah Bey tarihinde yerini alır.